Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayında sizlerle birlikte olmak çok güzel. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir günlerden pazartesi. Çok yoğun istek alan Bolu Canlı Hayvan Pazarı'na geldim. Şu anda çekimlerimi yapıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumda bulunmayı kesinlikle unutmayın. Pazarın içindeyim. Çekimlerime devam ediyorum. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, padoklara yanaşıyorlar. Bolulu kardeşlerim. Burada bir takipçim hemen yanımda.
Evet abi merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İsim?
İsim Rasim abi. Ben Düzceliyim.
Düzce'den geldim buraya. Düzce'nin pazarına da giderim inşallah bugün.
Perşembe günü bekleriz abi.
İnşallah. Evet, inekler, düveler sırayla iniyorlar. Herkes Hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol abicim. Aytekin dedim, unutuyorum adını.
Evet, Aytekin Tanrıverdi.
Takipçim daha var abi.
<laughs> Aynen.
Takip ediyoruz onu ya.
Zaten Bolu'dan çok çağırdıkları için özellikle geldim yani.
Hoş geldin sen.
Hoş bulduk. Arabalar da güzel böyle ışıklandırmalı.
İnekler geldi Aytekin abi.
Bunlar da yine.
Dana, düve.
Hadi bakalım bunları da çekelim. Bu içeridekiler dana. Mondofon. Rasim kardeşimin malları. Düzce'den getirmiş.
Oğlum gel gel. Topla. Gel, doğru gel.
Aa, bunun kapak güzel. Güzelmiş. Kenardan düşmelerini engellemek için iyi yapmış. İyi fikir. Senin bu kapak sistemini ilk defa görüyorum ha. O kadar pazar geziyorum.
Var abi bizde ya. Işığını yaksana baba.
Bunlar alaca mı?
Bu alaca dana abi. Kurbanlık.
Kurbanlık alaca dana. Fazla belli olmuyor ama şimdi çıktı mı belli olur.
Düve var. İnek var. Buzağı üç tane.
Tamam. Pazar kapalı bir alan. Burada çok gürültü olur. İnşallah çekimlerimi beğenirsiniz. Yavaş yavaş indiriyor Rasim kardeşim.
Vermiyorlar vallahi, yok ben bunun şey değil.
Kameraya dur hadi, kameraya dur.
Hayır.
Çok çok çok. Ya çok çok çok.
Babam bir şey diyor.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hangisini aldık şu?
Şu abi.
Simental.
Muhtarım bir görsünler hayvanı.
Evet. Şunu şöyle çekelim.
Çek abi.
Kaça bitti?
Abi kırk liraya bitti abi. Kilosu.
Evet.
Kesip kantarlı.
kırk T L.
Sen abi ver, bas numarayı ver. Boyayı ver.
Boyadı. Evet. Tekrar hayırlı olsun abi.
Sağ ol abi.
Pazarın babası. Maşallah. Canlı ne gelir abi bu ya sence?
Canlı hemen hemen dokuz yüz, dokuz yüz elli bir ton civarı.
dokuz yüz elli bir ton civarında. Maşallah diyelim. Alıcısına hayırlı olsun diyelim. Dananın sahibi geldi. yirmi beş bin lira mı diyorsun?
yirmi beş bin lira. Dana, dana yirmi beş diyor.
Yürü.
kırk bir milyar mı abi?
Kime veriyorsun lan? Karşıdaki adam.
O ayrı bir şey, onu karıştırma.
Allah Allah. İki tarafı ikinize biraz konuştum. Boş boş konuşma. Hayırlı.
Güle güle hayırlı.
Ne ustalık yapıyor herhalde.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı güle güle.
Bundan yapıyor la. Bir de bu yapıyor.
Çek.
Güle güle hayırlı kardeş.
Hayırlı olsun. Hangilerini aldın abi?
Altı taneyi verdim abi.
Şu kaliteler var ya, kaliteler, onları aldık hacı.
Kaça bitti? Altı tanesi.
Kaliteci selamet. Altı tanesini kırk bin liraya verdik abi. Göğünü görenler selamet abi.
Eyvallah.
Tüyünce reklamı yapsana, sipi yemedin.
Ha.
Yere
C P yem gerede bolu bayı.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, hayırlı işler.
Bolu Canlı Hayvan Pazarı'nda Baba Yiğit bir tosun dokuz yüz elli bin kilo, yani bir ton diyeyim. Fiyatı da yirmi beş bin lira. Alıcısına hayırlı olsun diyelim şimdiden. Selamünaleyküm, nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Bunu mu aldın? Kaça bitti? üç bin sekiz yüz. Hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abi. Adama baksana, kamerasını çekiyor. Allah Allah. Adam seni çekiyor. Poz Değil mi? Ne dedi bu çocuk?
Şunlara pazarlık var. Simental.
Adam zaten konuşup durma be.
Çok, çok olur Cihan ya. Kaça satacak?
Ne çok oğlum?
Ya ben vermiyorum, korkma ya.
Bir dakika beni dinle.
Vermiyorum ben.
Biz yapacağız. Bana bak. Biz yapalım ben.
O satmıyorum ben.
Sağ ol.
Yo yo yo.
Boş yapma sen de be.
Ben
Hayır.
Ya tamam.
Yok yok yedi buçuk alma çok.
Lan.
Ya yeme.
Yeme be.
Nasıl yiyecek ha? Nasıl yiyor? İsterken ona göre isteseydin o zaman sen de.
La ben yanlış mı istedim? sekiz bin liraya bıraktım malları. Ya sana ne?
Yedi buçuğa aldı. Abim gidiyor. Şöyle göstereyim. Yedi buçuk. Teki çift on beş. Orada da güzel buzağlar var. Soralım bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şunları sorayım dedim.
Abim bunlar satıldı.
Satıldı. Kaça satıldı?
Abim bunlar on sekiz bin liraya gitti.
Üçü.
Evet abi.
Kaç aylık bunlar?
Kalite mal. Abi bunlar en büyüğü yedi aylık falandır. En büyüğü.
Ha, anladım. Başka var mı satılmayan bunlar?
Bunlar var satılık. Bunlar var.
Bunlar düve mi inek?
Dana abi, ikisi dana.
Ha, ikisi de dana.
Evet abi.
Ne diyoruz bunlara?
Abi biz bunlara yirmi sekiz bin lira dedik ikisine.
İkisine yirmi sekiz bin lira dedik danalara.
Evet abi.
Evet. Şunlara
Bunlara dokuz bin lira dedik iki düve. Bu danaya altı buçuk lira dedik tek.
tek.
Evet abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olun abi. Kanalın ismi neydi, takip edelim.
Aytekin Tanrıverdi. YouTube'da giriyorsun.
Tamam abi.
İsmim aklına gelmezse Bolu Canlı Hayvan Pazarı de muhakkak çıkarım.
Tamam.
Allah'a emanet, görüşürüz. Evet. Ada pazarlılar topluyor.
Ne yapalım?
Bunu kaç aldın şimdi?
Necati abi kavga, gürültü, dört bin iki yüz aldık.
dört bin iki yüz. Hayırlı olsun.
Tamam abi.
Evet, dört bin iki yüz. Hayırlısı. Pazar kalabalıklaştı. Bayağı da hızlı bir pazar. Alımlar, satımlar. Valla maşallah. Burada da güzel buzalar var. Soralım bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyiz. Ne istiyoruz buzağlara?
Buzaya kırk beş diyorum. Dört buçuk.
dört bin beş yüz.
Evet.
Şöyle.
Pazarlık var tabii.
Pazarlık var. Şunlar da senin mi?
Evet, nasip olsa üçü benim.
Üçü de senin. Bunlar da aynı mı fiyat?
Yok. Bunlar on lira üçü.
Üçü on bin lira.
Evet.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar abi dörder aylık.
dört aylık.
Dört, dört buçuk o aralar.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi.
Sıkıntılar var. Bu aralar satış, millet malını hep satmaya çalışıyor.
Evet.
Yani yemden dolayı falan sıkıntı bayağı var.
Ödemelerden dolayı.
Allah sabır versin diyelim. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Amin, amin cümlemizin abi. Cümlemiz çok sağ olun.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Amin.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyi abi, sen nasılsın?
Pazarı çekmeye çalışıyorum işte.
Bolu'ya geldin iyi oldu abi. Her, her tarafı yüzün Bolu'da geldin. İyi oldu abi.
Çok istediler, geldim.
Sen Çubuk'ta görüşmüştük, hatırlıyor musun Çubuk'ta? Ben Zonguldaklıyım abi. Çubuk'ta görüyorum ben seni.
Evet. Çubuğa her ay gidiyorum.
Gel abi gel.
Buraya da e, inşallah her ay gelmeye çalışırım.
Gel abi gel Aytekin abi gel hadi. Yemek söyleyeyim. Çay söyleyeyim Aytekin abi.
Allah razı olsun, işim bitsin ondan sonra.
Abi tamam abi.
Görüşürüz. on bir buçuktu değil mi bu? Bu on bir bin beş yüz. Şu iki tane düve de on beş bin.
Ha, on beş.
Tamam. Düveleri yakından çekeyim. Şöyle iki tane düve. on beş bin diyor. Pazarlığı var. Evet, burada da erkek danalar var.
Yok canım.
Bunlara mı pazarlık var? Hadi hayırlısı bakalım. Kaç diyoruz?
seksen iki şey dedik, yapamıyoruz abi.
sekiz bin iki yüz lira. Kaç aylık bunlar?
Bunlar on aylık, on bir aylık, dokuz aylık öyle.
Anladım. Abim ne veriyor?
Abim yedişer veriyor.
Yedişer veriyor. Valla sıkıntılar var, kurtarmıyor.
Aynen öyle.
Yani bakması bir dert, satması bir dert. Hayırlısı diyelim abi.
Aynen öyle abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Efendim?
Kaç para istiyoruz bunlara?
Bunlara beş buçuk istedim ikisini.
İkisine beş buçuk. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar burada da güzel buzalar var. Hava aydınlandı, net belli oluyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür abi. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah biz de iyiyiz.
İyi abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Abi bunlara altmış altışar dedik abi.
altı bin altı yüz.
Evet abi.
Kaç aylıklar bunlar?
Abi beş aylık da var. dokuz aylık da var.
Anladım.
Karışık yani.
Karışık. Şu baştaki şarole.
Şarol abi, semen.
Geri kalan simental.
Aynen abi. Akbaş var.
Anladım. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Sağ olasın abi.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar Bolu pazarında mandalar da var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abicim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsın, iyisin?
Çok teşekkür ederim. İyiyiz çok şükür. Sizler desiniz.
İyiyiz. Bunları gördüm, bir soralım dedim.
Evet. Yavru mandalarımız var abicim. Ee, birinin mandası malağı var erkek yanında.
Evet.
Birinin ikisi dişi.
Evet.
İkisi de sağılır. Ee, yedişer buçuk lira dedik bunları. İkisini on beş bin liraya bıraktık. <clears throat> Aynı şekilde şöyle bir tane aşı mandamız var.
Bir de şu mandamız var. Bu
Bu da gebe son ayında. Buna da on lira dedik en son.
on lira dedik.
Evet.
Şu inekler bıçaklık mı, besilik mi?
Hayırlısı nasip. Onlar boşlar şu anda.
Boşlar.
Gebelikleri yok.
Ne diyoruz bunlara?
Bunların da ikisine on iki lira dedik.
Evet, çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olun. Hayırlı olur inşallah Allah razı olsun.
Böyle satıyorlar, üzülüyorum. Bakamıyorlar diye satıyorlar ya da para ihtiyacı var diye satıyorlar.
Maliyetler yüksek şimdi biraz. Ee, dolayısıyla hayvancılıkta herkes geri adım atmak zorunda kalıyor.
Yani doğru söylüyorsun. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ olun.
Arkadaşlar burada çok değerli bir abimiz var. Tanıyalım sizi.
Ben Cengiz Akdoğan, köylü kızı Nurgül'ün babasıyım.
Burada çok güzel.
Hayvancılıkla uğraşıyorum.
Vaktim olsa gelir ziyaret ederdim. Köyünüzü de gösterirdik. Ne güzel tanışırdık.
İyi olur, beklerim. Vaktiniz iyi olur, beklerim. Buyurun.
Bir sonraki sefere inşallah.
İnşallah, inşallah.
Buradan Nurgül Hanım'a da e, sevgilerimizi, saygılarımızı sunalım. İnşallah e, tanışmak nasip olur.
İnşallah.
Sizle tanıştık.
Tanışmak.
Mutlu oldum.
Tanış iyi oldu. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çok sevindim.
İyi oldu.
Allah razı olsun.
Bolu'ya geldiniz. Bolu'yu da tanıttınız, iyi oldu. Çok güzel.
Çok güzel. Pazar da güzel. Yani alımlar, satımlar falan harika.
Bolu pazarı güzeldir, evet. Bolu pazarı çok güzeldir, evet.
Valla insanlar da çok sıcakkanlı.
Bolu'nun insanı çok sıcaktır.
Yani
Çok misafirperverdir. Çok iyidir.
Hayvanları da iyidir, pazarı da iyidir. Bolu her zaman için güzel bir yerdir, turizm kentidir. Bolu'nun her şeye açıktır yani.
Ben ilk geldim hemen indim bir lokantaya gittim. Çok güzel bir yemek yedim vallahi var ya.
Bolu'nun yemekleri de çok güzel.
Aynen.
Köy, Köroğlu diyarı, Kartalkaya, diğer turistik alanları. Bolu güzel bir yerdir yani.
Çok memnun oldum.
Hayvan.
Tekrar görüşürüz inşallah.
Ben de memnun oldum.
Allah'a emanet.
Sağ olun, saygılar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dizin hemen bekledim. Dizdikten sonra dedim bir soralım. Fiyat alalım.
Sahibi karşıda geliyor şu. Bu hayvanların sahibi.
Şu mu?
Şu gelen var ya.
He.
Kadir çağırıyor.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim abi, Allah'a şükür.
Arkadaş sizi ben dedim onun zannettim ama senin mi?
Benim sanmış da hayvanların sahibi bu.
Hayvanlar bizim abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Abi erkek dişi bunlar karışık ya.
Erkeklere ne diyoruz? Dişilere ne diyoruz?
Erkeklere beşer buçuk diyoruz.
Dişilere?
Dişlere de beşer buçuk diyoruz abi.
Aynen. Hayırlısı olsun inşallah satarsın. Eyvallah. Kaliteleri topladın götürüyorsun abi.
Nasip olursa götürüyoruz.
Nereye gidecek bunlar? Hadi bakalım. Ayağı sekiyor gibi. Sabah erkenden malı indirirken takipçim vardı Rasim. Şimdi onunla kavuştuk. Nasılsın tekrar, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok şükür. İneklerin şunlar.
İnekler var abi. Üç tane buzağlı inek var.
Evet.
Üç tane buzağlı inek var. Kurbanlık düven var.
Dur. Şu şu baştakine ne istiyoruz?
On üç buçuk istiyorum abi.
Buzağısı erkek mi?
Dişi buzağısı var yanında.
Dişi buzağısı var. Evet.
Simental.
Şu ikinci
Ona da on üç buçuk istiyorum abi. Onun da erkek buzağısı var.
erkek buzağısı var. Şu
Ona on dört istiyorum abi, dişi buzağlı.
dişi buzağlı. Şurada bir tane düvemiz var dedik.
Bu kurbanlık düve.
Evet. Buna ne diyoruz?
Bundan altmış yedi istiyorum abi.
altı bin yedi yüz.
Aynen abi.
Şu erkek danamız
Kurbanlık dana bu da abi. Bundan da dokuz buçuk istiyorsun.
dokuz buçuk. Her zaman dediğim gibi çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin. Allah'a emanet. Sağ olun.
Abi inşallah böyle dokuz alalım bunu abi.
Abi kurtarmıyor abi.
Abi olsun be abi.
Abi yem kaç para oldu abi? yüz seksen bin lira oldu yem.
Abi haklısın da ne yapalım?
otuz bin lira bir balya saman. Nasıl dayanacak bu hayat?
Aynen doğru söylüyorsun, haklısın.
Hayırlı olsun bakın pazarlığınız.
Ha, bu hayat nasıl dayanacak?
Ya abi çok olur be.
Dokuz buçuğa bitecek bu iş.
Çok olur abi.
Çok olmaz.
iki yüz elli bırakayım abi.
Hayır, dokuz buçuk. Cemaat bir,
iki yüz elli bırakayım.
Abi
cemaat bir şey konuşuyor.
dokuz bir şey madem hayırlı olsun bu. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Dokuz buçuk.
Evet, gebedir abi hayvan.
Valla ne olacak bu hayvancılığın sonu böyle?
Abi hayvan kötü.
Yem pahalı.
Şu anda yüz yüz seksen lira yem olmuş.
Çok kötüye gidiyor hem de.
Samanı yirmi sekiz lira, yirmi yedi lira diyorlar.
Çok kötüye gidiyor
Piyasalar çok kötü şu anda.
Biz yılcıya götürüyoruz. otuz iki otuz üç bin liraya mal oluyor abi bize.
Yani şu anda çiftçi perişan.
Perişan. Acayip perişan. Yani sonumuzu göremiyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Göremiyoruz abi.
Yani sadece çiftçi değil, esnafa da yansıyor bu iş.
Evet.
Esnaf zam yapsa satamıyor. Yani çok.
Bir çuval kepek olmuş yüz kırk bin lira.
Şu anda yüz elli lira oldu abi.
Kepek, yüz elli lira.
Şu anda yüz elli lira. Yani Kesim, inek kesimleri otuz dokuz kırk lira.
kesim ne kadar burada Bolu'da? Evet.
Dana kesimi kırk dokuz lira elli lira civarında. İşte biz de ahıra dolduruyoruz, kurbanlık yapıyoruz, kesiyoruz.
Hayırlısı diyelim abi.
Hayalimiz kurban.
İnşallah abi, inşallah.
Kurbana kadar nasıl dayanacağız bakalım.
Allah yardımcımız olsun abi.
Abi sen kurbana kadar dayanacaksın. Biz tüketici olarak biz ne yapacağız?
Göremiyoruz abi, önümüzü göremiyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Göremiyoruz abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
elli lira kır dedi. İyi la kırsın madem ya.
Abi bak, deveyi yerden geçiren bir şey yoktu. Senin milyar bak ben almıyorum. Bak abi şimdi senin yirmi iki milyara iki yüz yirmi lira satmaz mı? yüz lira iki yüz lira satar. İşinde temin ben minek aldım yüz lira için oldu. Sen dur iki yüz lira kalmış. iki yüz lira.
Hayırlaş abi, hayırlaş.
iki yüz lira iki yüz lira.
Adamın da masrafı olsun.
Yani senin yirmi iki milyara satmıyor. iki yüz lira satıyor.
Hadi bakalım. Helalleştiler.
yirmi bir bin sekiz yüz lira.
yirmi bir bin sekiz yüz.
yirmi bir bin sekiz yüz lira aldık bakalım nasıl para kazanacağız? Nasıl nakliye karşılayacağız?
Zarar ettik. iki yüz lira tersine verdim bak.
Evet.
Allah güle güle hayır koysun. İnşallah kurban oluyor bak değil mi?
Oluyor. beşinci ayda boğulmuşlar. Adam hatta Covid olmuş, küpe vurmaya gelmemişler. yedinci ayda da küpe vurmuşlar.
Tekrar hayırlı olsun abi.
Sağ olun. Allah razı olsun.
sekiz bin lira. Adapazarı Allah nasip ederse.
İnşallah Adapazarı'na gidecekler diyorsun.
Evet
bir, iki, üç, dört, beş tane.
Aytekin abi. Öyle mi?
Evet.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Çok sevdiğimiz bir insan.
Allah razı olsun. Ben de hepinizi seviyorum abi.
Gerçekten Aytekin abi piyasaya geziyor, gurur verecek bir şey bir insandır.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun. Tüyü kadar bereketini görün. Arkadaşlar Bolu Canlı Hayvan Pazarı'nda çekimlerimi tamamladım. Gayet çok güzel bir pazar. Hani fiyatlar her yerde olduğu gibi burada da e, normal seyrinde diyeyim ama satıcılarla alıcılar bir şekilde anlaşıyor. E, herkes ekmeğine bakıyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma beğeni ve yorumda bulunmayı kesinlikle unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.